Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradaki squishlerimin ikinci kutusunu göstereceğim. Hemen şöyle açalım. Evet, şimdi ben böyle elimi döndürüyorum, döndürüyorum. Bir tane squish çekiyorum. Çekildim. Arkadaşlar, benim en sevdiğim ve en güzel olan squishim. Arkada da squish videosu açık. Bakın böyle çok güzel. Biraz yağlanmış. Çok güzel ama. Yani yumuşak yerinde böyle atıyorum bunları şeyin içine değil. İkinci olarak seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Aa, lavabo squish'imiz çıktı arkadaşlar. Bunun kulakları diğer kulakları ezilmiş. Bunu da seviyorum. Böyle. Şimdi böyle kenara koyalım. Üçüncü squish'imize geçiyoruz. Evet, böyle. Böyle bir gül. Bir video çektim de yayınlamadım. Nedenini bilmiyorum. Neyse, şimdi böyle böyle seçiyoruz. Aa, bu ne? Tung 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 Sigma arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Yani güzel. Tung Sigma. Arkadaşlar, yani ben seviyorum. Şimdi çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
To make a cute basket with me.
Zar squishy renkleri birazcık alakasız olmuş olabilir.
So for this cute basket, we're gonna choose cake.
Arkadan televizyon sesi geliyor olabilir.
This strawberry cake is actually so cute and soft.
Neyse, bir sonraki squish'imize geçelim.
We're gonna put it in a basket like this. Now we're gonna choose two basket.
Arkadaşlar, bu ne diye sorarsanız ben dün mü ne, dünden önceki gün böyle bir poşetten squish yaptım.
Actually, it's not idea. We're gonna put it in the basket. Idea. Now we're gonna choose Oreos.
Poşetten dedim bir şey değişmiyor.
I don't think so. Your head? Yes, of course. We're gonna put it in there. We're gonna choose we're gonna choose UV chocolate milk, put in there.
Arkadaşlar, bu şimdi evde fazladan bayağı acayip fazla poşetler çıktı, tamam mı?
We're gonna choose ponies, I think.
Ben de bunları böyle bantta etrafını böyle sarmadım sarmadım.
We'll put it in my bracelet. So we're gonna put it in there.
Böyle bulut squishy yaptım. Yastık gibi, bence güzel.
That is actually so cute.
Ay, sonraki squish'imize geçelim.
Now, this one, Hershey. My new squishy is so cute and soft.
Yüzümü göstereyim mi sizce? Burada da göstermeyeceğim.
Put it in there.
Aa, arkadaşlar, bu Berry Blue.
Yes, one more thing.
Ben bunu çok seviyorum.
We're gonna choose genuine cherry. So
Bu ne bilmiyorum ama sanırım bu bir parfüm kutusu galiba.
here the basket.
Neyse,
This is actually so cool.
diğer squish'imize geçelim.
Let's get it already. What's next?
Evet arkadaşlar, bu bir Pringles squishy. Bundan da çok memnunum. Çok güzel. Sonraki squish'imize geçelim. Kit Kat maçalı. Bunu da seviyorum arkadaşlar. Sizi acayip seviyorum. Ama tabii sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bakın. Dün atmıştım. Tabii bu hariç. Az onunkini de bulayım hemen. Nerede?
Evet arkadaşlar, bunun kulaklarını bulamadığım için şey yapmadım. Bunları ben ChatGPT'den almıştım. Öyle. Şöyle. Bunları ben ChatGPT'den aldım. Bence güzeller. Böyle kenara da koyalım. Koyayım. Evet. Şimdi çektik. Bu ne? Paper Duck sınav kağıdı. <laughs> Paper Duck defteri var. Paper Duck squishy var. Ben de Paper Duck sınav kağıdı yapayım dedim. Huh. Evet. Şimdi kafama göre birkaç tane seçiyorum. Evet arkadaşlar, TNT squishy.
Let's open this limited edition Halloween blind bag.
TNT.
This is what can be inside: squishy, poppet, or slime.
TNT. Böyle bir TNT squishy. Diğer squishy'miz Soda Pop.
It's a candy corn squishy.
Bunun da shorts'u var.
There's something else.
Bundan bayağı bir memnunum.
Ooh, another squishy.
Çok güzel. Bu da arkadaşlar fare squishy.
Oi, oi, gente, tudo bom com vocês?
Yine birkaç poşet alıp bir poşetin içinde doldurup bağladım.
Bom, vamos responder esse comentário aqui da Bruna.
Ve bunu bir fare yaptım. Siz de yapabilirsiniz.
Squishies que ela pediu foi uma fatia de bolo, torta, pipoca, coco, pizza e Lilo Stitch.
Doğa poşeti olur, bakkaliye poşeti bizimki. Şimdi seçiyorum. Seçtim iki tane. Şimdi bu çok kötü.
Fatia de bolo e já tá aqui, ó.
Yani şişman. <laughs> Çok sıkılmıyor. Böyle sert. Ne bileyim. Anne senin orada. Neyse atalım. Şöyle bir şeyim var.
Outro é uma torta.
Bunlar fotokopiydi. Bunun da videosu vardı. Şimdi şurada da bir poxy var.
Aqui, ó.
Bunun da videosu vardı.
Não é muito parecido, acho que ela pediu uma torta de maçã, mas essa é a torta que eu tenho.
Hatta bunlar birleşik. Hatta onların tüm şeyini çıkarayım. Labneli.
Próximo é uma pipoca.
Labnesi falan vardı. Bakın şöyle. Bunlar labneli. Kerinte yo falan filan işte. Şimdi bir gözümü kapatıp seçiyorum. Seçtim. <gasps> Arkadaşlar bu en sevdiğim olabilir. Neden mi? Çünkü acayip yumuşak.
Não tem de pipoca.
Diğerlerinden en sevdiğim Coca-Cola. Boykot ama bir şey olmaz.
Outro aqui, ó, que ela pediu foi esse aqui.
Sonuçta bir squishy hem de kıvamı diyesim geliyor şimdi.
Aqui, ó.
Ay. Arkadaşlar bu videoyu izlemek yerine şu arkadaki <laughs> videoyu izleyenler ben şu.
Penúltimo é uma fatia de pizza.
Ne? Ama arkadaşlar bu squishy acayip güzel.
Aqui.
Acayip güzel. <laughs> Yani öyle güzel ki bunu kenara ayıracağım. Arası oynarım. Şimdi gözümü kapattım.
E aqui tem esse aqui, ó.
Seçiyorum, iki tane seçtim.
Ele já tá aqui.
Cips Master şu. Bu da güzel. Şu da Mars.
E foi isso, gente. Obrigada, Bruna, por fazer esse pedido.
Böyle çekerim çekerim.
Deixem esse vídeo nos comentários e tchau!
Bu arada videomuz 6 dakika olmuş. Arkadaşlar böyle bu sana alkış yok. Hadi finger tap. Şöyle bakın sana Tamam. Alkış yok. Anca finger snap. Arkadaşlar bu squishy de dünyanın en güzel squishy'si olabilir tabii bana göre. Ya öyle güzel ki. Kıvam falan çok iyi bakın. Arkadaşlar bir sonraki şeyde de squishy'nin tutorial'ını çekeceğim. Şöyle. Öyle Foxy'nin böyle bir hali. Bu da fotokopide. Şununla beraber fotokopi. Bir de bir tane mısır gevreği vardı. Neyse onu da çıkarırız birazdan. Evet arkadaşlar, Squishmallows'lardan çıktı. Yapması olmaz. Üzerindeki squishy yani pati aslında bu bir sticker. Ben yapmıştım. Tekrar yeni yapıştıralım. Çekelim. Arkadaşlar yüzümü paylaşmamı istiyorsanız bu video 2 like üzeri alsın. <laughs> Zaten videoda çok da like gelmiyor. Öyle Squishmallows'lardan bu ilk yaptığım Squishmallows. Bu da böyle bir squishy. I love you yazıyor. Çok seviyorum. Bu like atın ha. Bu squishy de çok güzel. Çok kıvamında bant ve elyaf kullanarak yapmıştım. Seçiyorum bir tane. Seçtim.
Here's a tutorial on how to make my 2D paper squishies really slow rising like this one.
Yine bir Squishmallows'lardan. Pony, Pony, My Little Pony olanından. Neyse, şimdi yeni bir squishy çekiyorum.
Or this one.
Öyle hokus pokus yazıyor.
Now we're going to stuff it, and the way you stuff it, like, it kind of helps with making it slow rising and soft.
Şöyle. Bu squishy de güzel.
But it's all about preference.
Şöyle bu şey.
So if you want your paper squishy soft, you want to, like, not stuff it too much.
Bunda bir yüz çizdim arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Evet gözüküyor.
But if you want your squishy, like, hard, then you're going to, like, stuff it until you can't.
Evet şimdi böyle çekiyoruz. Çek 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 çek. Evet böyle.
But what I do is I go in between that, and I just stuff it until, like, it's all the way full, and then I stop.
Yo. Bunu poşetten yapmışım, sert. Ama iyi. Ay düştü.
I don't overstuff it or understuff it.
Neyse bir sonraki squish'imize geçelim.
I just stuff it until it's that.
Bu
Also, when you're stuffing a 2D paper squishy, make sure you're really getting the stuffing into the corners.
Jerry. Bundan böyle bir abur cubur var arkadaşlar. Bilenler bilir, bilmeyenler bilmiyor.
Now, when you're coming to stuffing, like, the top and, like, finishing up stuffing it, take some tape and only tape, like, a little bit of one side.
Çok güzel. Arkadaşlar ben yemiştim. Bence bayağı iyi. Şeftali diye biliyorum ben bunu. Türkiye'ye de gelmiş.
Now that you've done that, stuff it, you're going to, like, shove the stuffing up in this corner here.
Aha arkadaşlar bakın şu. Self Love Lips.
So to do that, take your stuffing
Şu üçü bunların fotokopi.
and then like shove it in that corner. I don't know how to explain it really.
Üç boyutlu fotokopi.
But just shove all that stuffing in that corner up there.
Şöyle.
So now it's not an empty corner.
Bu da çok güzel.
Now just fill up the rest up here
Bir sonraki squish'imize geçelim.
with some stuffing
Evet, bu da bir Squishmallows. Bu yaptığım ilk ikinci Squishmallows inek olandan.
like that, and then close it. So let's And it's already slow rising, but if yours isn't slow rising, once you taped it all the way up, just find the holes by like going like this and find the air holes and you can tape them up.
Ne Seçiyorum. Gong. Gong. Bence güzel. Yeah. Seçelim, seçelim, seçelim. İki tane seçtim. Labubu squishy karalamıştım.
Don't mind my crusty nails, I just ripped my nails off. That's how you make 2D paper squishies
Arkadaşlar bunun kıvamı yerinde.
with my technique.
Ekstra. Bunu da poşetten yaptığım için arkadaşlar kıvamı öldü. <laughs> Ya ölmedi. Ben niye bunu kıvamı diyorum ya? Of. Ya şey daha işte yumuşaklığı. Neyse. Seçiyorum, seçiyorum. Bu arada az kaldı. Ha. 10 dakikalık olmuş. Arkadaşlar YouTube özel paketimiz vardı. YouTube özel paketimiz vardı. O bundan çıkan ben aslında kaydetmiştim ama telefonun hafızası doluymuş. Çekmemiş. O yüzden paketi açtım. Boşuna gitti. Bu da Cinnamon Roll paketindeki şey. Sıkışı her gözükmemiş şöyle. Evet. Bir şey daha seçiyoruz. Bu sefer 3 tane seçtim. Şöyle sıkıştırayım. Evet arkadaşlar. Brownie. 3 boyutlu. Sushi 3 boyutlu tabii ki. Ve şu Cinnamon Roll squishy. Bunu da seviyorum arkadaşlar. Cinnamon Roll squishy. Bling Bang. Arkadaşlar Bling Bang videosu gelsin mi? Lütfen söyleyin lütfen. Bu da böyle bir şeydi. Böyle bir şey squishy. Böyle. Arkadaşlar squishy'lerimiz az kaldı. Şu an beni biri arıyor arkadaşım. <laughs> Sınıf arkadaşım arıyor. Açmıyorum, az videodayım. Mesaj atarım video bitince. Bu da YouTube paketinden çıkan bir squishy. YouTube Studio yapmaya çalıştım. Son birkaç squishy kaldı. YouTube paketinden iki tane. Şöyle. Hemen bayağı az kaldı. Bestim arıyor şu an. <laughs> Böyle bir üçgen squishy. Böyle bir squishy. Böyle bir wanted squishy arkadaşlar. Bundan bayağı güzel. Yani bayağı seviyorum. Son bir squishy kaldı arkadaşlar. Şunu iki tane daha. Evet arkadaşlar böyle avokado squishmallows gibi bir şeydi. Evet şöyle bir sakız. Bir de şöyle bir eldiven. İçine elyafi doldurdum. Evet arkadaşlar benim squishlerim bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 2 like üstü ya da 2 like olursa yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Yani o kadar like gelirse de artık <laughs> bilmiyorum. Neyse. Abone olup like etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.